Lezzeti muhteşem, nefis bir kahvaltılık yapıyoruz. Öncelikle tavamıza biraz yağ alalım. Kıymamızı ekleyip kavuralım. Kavrulan kıymanın üzerine kuru soğan, yeşil biber ekleyip kavurmaya devam edelim. Varsa kapya biber de ekleyebilirsiniz. Hepsini kavurduktan sonra 3 tane domatesin kabuklarını soyup küp küp doğrayalım ve ekleyelim. Domatesler suyunu bırakıp güzelce pişene kadar kapağı kapalı bir şekilde pişirelim. Domatesler piştikten sonra şöyle bir karıştırıp baharatlarını ekleyelim. Ben karabiber, pul biber, kekik ve tuz ekledim. Miktarlarını damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Üzerine 2 adet yumurta kıralım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bolca üzerine rendelenmiş kaşar ekleyelim. Ocağın altını biraz kısalım. Kapağını da kapatalım. Kısık ateşte kaşar eriyene kadar bekletelim. Ve sıcak sıcak servis edelim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Tüm detayları YouTube kanalımda. Hoşça kalın.